Motorcu programından herkese merhabalar. Evet, motorumuzun rodajı bitti. Yaklaşık yedi günde, evet tam bir haftada K K T C sınırları dahilinde bin kilometrelik parkurumuzu tamamladık ve ilk servisimize Honda yetkili bayisine geldik. Şimdi bu bin servisinde neler yapılır?
Lastik havaları, yağ, yağ filtre değişimi, zincir bakımı, motoru genelde çek, çekeceğiz. Zaten yeni motor.
İçine böyle daha farklı bir yağ koyarlar derler. Böyle daha ince ki aşındırsın.
Ya o eski sistemde öyle bir şey vardı. Şimdi artık hep teknoloji daha farklıdır. Yani hata yap, makinelerin hata yapma şansı daha az olduğu için artık yapmazlar hemen. Ama eskiden öyle bir şey vardı. Motorun belli bir aşınmalara daha hızlı gelmesi için öyle bir yağ koyarlardı ama artık şimdi yok.
Yağ olarak ne kullanacak?
Motul beş bin yüz.
Yani viscosity
Yarı sentetiktir. Normalde yani şey on kırk, evet.
on, on, on kırk.
Yani Honda'nın kendi önerdiği yağın iki tık daha üstünde bir yağdır.
Evet, bu arkadaş Türkiye'ye gidip bu motoru test eden bir arkadaştır. Yani bunu sürmedin belki ama aynısını gidip İs-, İstanbul'da denedin.
Alt, altı farklı modeli de sürdük. Yani baz modeli, e, Adventure modelinin, yani baz modelinin normali D C T'si, Adventure modelinin normal videsi ve D C T'si ve Adventure Sport elektronik süspansiyonun normali ve D C T'sini kullandık.
Elektronik olmayanla sürdü mü?
Evet, hepsi altı, altı modeli de sürdük.
Ne fark gördün? Ben çünkü elektroniği süremediğim için bu elektronik değil.
Şimdi çok küçük bir fark var ikisinin arasında. Sadece e, biz şimdi kapalı bir parkurun içerisinde sürdüğümüz için yani küçük bir farkını gördük. Ama e, oradaki eğitmen arkadaşların söylediğine göre çok yüksek süratlerde fark var. Yani iki yüz kilometreler üzerinde bir fark var. Ama yani slalom yaparken de sert kullanışla o küçük farkı hisseden zaten, yani A B S motoru gibi o motorun sesini duyan, aynen öyle duyan.
Duyan, yatırgan.
Yani güzel, hafif, kompakt. Yani evet, rakip modellere göre Kıyaslamak ne kadar doğru? Hiçbirimiz iki bin yirmi model bir G S bin iki yüz sürmedik veya F sekiz yüz elli veya Tiger dokuz yüz sürmedik.
Yok ya, bunu gen... Evet.
Ama gerçekten ülke şartlarına göre özellikle de fiyat olarak, yani fiyat olarak kesinlikle rakipsiz bir motor. Satış sonrası olarak da firma olarak rakipsiz.
Satış sonrası servis. dört yıl garanti verirsiniz.
dört yıl garantisi var motosikletin. Ayrıca yani sürücünün kayıtları falan, yani modları, bunlar çok önemli. Özellikleri var üzerinde. Bilmem sen yaptın mı?
Ya kullandım. Kullandım ama tabii ki rodaj bitsin dedik daha öyle çok sıkarlamayalım.
Şimdi biraz daha aynen. Bir o bir daha göreceksin motor sana diyecek ki Artun sen bunu kullanın, biz sana bunu öneririk diyecek.
Hmm.
Ona göre sen ayarlayacaksın. Yani ciddi bir teknoloji var motorun üzerinde. Altı kademeli Lean Angle falan var. Yani e, fren yaparken, hızlanırken, virajlarda yani bayağı bir özelliği var motosikletin. Bilmem zaten sen kullanmışsındır.
Kullandım.
Özellikle virajlarda dikkatliysen
Çok beklediğimden çok iyi bir performans verdi. Yani elektronik süspansiyon olmamasına rağmen virajlara yatış kabiliyetini çok beğendim. Yani ben de büyük başka bir motordan buna bindim.
mes
Yani şey gibi sanki de bir yol sürüş motoru. Çünkü bu biraz arazi odaklı bir motor ama yol motoru gibi cevap verir.
Evet. Şimdi nedir olay? Evet, e, iki bin on altıdan bu yıla kadar konuştuğumuzda haklısın. Yani arazi karakteristiği daha yüksek bir motorda ama şu anda bu motorda özellikle böyle bir hava var. Nere vurursan motor odur. Araziye vurursan motor arazi motordur. Yolda süreceksen motor yolda, yani yol karakteristiği yüksek bir motordur. Bir daha bilmem dikkatliysen virajlarda, şimdi yeni motorların çoğunda işte quick shifter var, up down. Ama mesela Africa Twin'de quick shifter yok ama slipper clutch özelliği olduğu için virajların içerisinde dilediğin gibi vites düşüp vites yükseltebilin motoru ve aynen.
İşte viraj A B S'si de varmış. Virajda fren de atabilin, algılar onu yan gittiğini kaldırmaz seni.
Aynen öyle.
O, onu tabii kullanmadım virajda güvenlik ne şey sebebiyle ama
Tabii şimdi daha yenisin yani motorla diye.
evet, alışmamız lazım biraz daha.
Şimdi üstüne çıkacağım filtreyle, takacağım filtre birebir aynı olur.
Birebir aynı.
Aynen öyle.
Zaten gerek yok Artun'un çünkü bu, bugün bu motor için gidip aftermarket bir yağ filtresi alsan yüz elli T L diyecekler sana. Orijinal yağ filtresi yüz on T L.
Allah Allah.
Sen buradasın diye değil bak üstünden eski çıkanların hepsi de aynıdır yani.
Anladım.
Bak, yeni stop yağı döktüm önlere.
Sıfır. Kullanılmış bir motorda bunu ölçeyim. Buraya kadar yani kırmızı yanarsa zaten değiştir derim.
Vay uzun vay. Aleti gördünüz mü arkadaşlar? İstop yağının e, yanıp, ya, yanıp yanmadığını ölçen bir alet.
Nem.
Vay uzun vay. Evet, yani nemini ölçen.
Bunun iki tane yağ tapası var. Bu açacağımız birincisidir.
Bazısı mıknatıslı olur. Acaba bu mıknatıslı mı?
Yok.
Onda da yoktur öyle bir şey.
Gerek yok onunla da öyle bir şey.
Bir yağ şeyi tapası da var, onu da açacağım.
Allah Allah. Ne için iki tane? İyice boşalsın diye acaba?
İyice boşalsın diye değil. Yağın süzdüğü yerde süzgeç var. Orada bir hazne vardır ki yani hep o dolu kalsın diye çift haznedir.
Peki bir şey sorayım. Makinistler ikiye ayrılır. Kimisi der yağ filtresinin içine yağ koyacaksın, kimisi der koymayacaksın. Gerek yoktur der ya da. Koymasan da onu çeker. Sen ne düşünüyorsun?
Buna koysan nasıl koyacaksın kardeş? Böyle doğru filtre zaten. Nereye koyacaksın?
Hayır, biraz içine emdirin o kağıda
Yok. Biz koymayız.
Hiç emdirme memdirme değil. Önemli olan bu o-ringinin yağlamasıdır ki kuru kalıp da sıkarken zarar görmez.
sıkarken zarar vermesin. Yani filtrenin içine bir miktar yağ koymasınız.
Zaten bu motorun yağ kapasitesi, yağ filtresiyle dört nokta bir litredir.
Bir
Motoru tamamen dağıtıp topladığında dört nokta dokuz litredir.
Kolay gelsin.
Yani sen istesen de bu yağın tümünü boşaltamazsın.
çıkaramam.
Yani doğal olarak gerek yok, bize hiç öyle bir şey de göstermedi.
Abi abi Mehmet abi. Bunun içinde valf vardır yani şeyin, filtrenin. Yağı tutar içeride basıncı, yani nasıl diyeyim sana, tek yönlü bir şey diyeyim sana, onu bırakmaz yani. Yağ kanallarında her zaman yağı tutar ki ilk işlemede direkt verebilsin diye.
Anladım. Motor yağsız dönmesin.
Aynen öyle. Zaten motordaki aşınmaların yüzde doksanı ilk işlemededir.
Düz zeminde vidalamadan. Zaten bir tık azdı tamamlayacak yani şimdi. Çünkü zaten dört bin yüz veri, biz dört bin döktük yanına ki çektikten sonra tamamlayayım diyor. yüz millikten daha aynen.
Yani yüz mililitre falan daha koymamız gerekiyor.
Ama yani bu bile şimdi minimumun üstünde.
Evet.
Daha kaldırır.
Çok az çıktı.
Ben gene evde bir kontrol edeceğim. Çalışacak bir iki dakika sonra.
Evet, yani yağ otursun.
Çok güzel. Lastik havalarımız tamam.
Lastik havaların tamam. Yağ yağ filtrenin yeni. Zincir bakımını yapıldı, yağlandı. Suyu tamam. Zaten motor yeni. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok eline sağlık. Bunlar ilk serviste yapılan şeylerdi.
İlk serviste yapılan şeylerdi.
Sinyalleri kontrol ettik. Uzun kısa her şey çalışır. Sıkıntı yok. Gene kullanıcı da bir şeyler yapsın yani.
Evet.
Arada bir kontrol etsin değil mi? Yağına baksın.
Yani senin de ekstra bir şikayetin yoksa ilgilenmemizi istediğin, bizlik bu kadar bugün.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eline sağlık. Eline sağlık.